Bu videomda, Rum Suresi elli birinci ayette geçen, Kur'an'ın kloroz mucizesinden bahsedeceğim. Yeşil yaprakların hasar görmesinden dolayı klorofil üretememesi nedeniyle yaprakların sararmasına kloroz denir. PLOS ONE dergisinde Theobroma kakaosunun yaprakları üzerinde Rüzgarın Mekanik Etkisi adlı bu makale, Kur'an'ın bir mucizesine daha tanıklık etmemizi sağlıyor. Şimdi bu makalede geçen, Kur'an'ın kloroz mucizesine ışık tutan bazı ifadeleri beraber okuyalım. Rüzgar, yapraktaki hücre duvarının bozulması, su kaybına neden olması, hormonal değişiklikler, dalların kırılması gibi bitkilerde birçok zarara sebep olur. Rüzgar etkisi aynı zamanda bitki canlılığının azalmasına ve dolayısıyla verimin azalmasına neden olabilir. Rüzgara verilen tepkiler, bitkinin organlarına ve türlerine göre değişir. Yapraklar rüzgardan dolayı fotosentez ve terleme gibi tepkiler göstererek rüzgara karşı en az toleranslı organlardır. Rüzgar hızına bağlı olarak yaprak yüzeyindeki sınır hava katmanının kısmen azalması veya tamamen ortadan kalkması gözlemlenmiştir. Kısmi azalma, genellikle zayıf veya orta dereceli rüzgar koşullarında meydana gelir ve sonuç olarak yaprak seviyesinde gaz alışverişi artar. Tam azalma ise, genellikle stomaların kapanmasını teşvik eden kuvvetli rüzgarda oluşur. Rüzgar nedeniyle artan terleme, yaprak sıcaklığını azaltabilir ve bitkileri kurutabilir. Özetle, rüzgar ile birlikte, yaprak üzerindeki hızlı gaz değişimi ile yaprak içindeki su azalır, stoma boşlukları kapanır, yaprak ısısının değişmesi ile yaprağın susuz kalması gerçekleşir. Ayrıca, reaktif oksijen türlerinin salınması ile de yaprak zarar görür. Bu makalede, rüzgarın yaprak üzerinde etkisini gözlemlemek için şekildeki gibi bir deney düzenlenmiştir. Sanki bilmeden, Rum Suresi elli birinci ayetin testini yapmışlar gibi. Bu resimde gördüğünüz kakao yaprakları, saniyede dört nokta beş metre hızla hareket eden bir rüzgara on iki saat maruz kaldıktan sonra sararmıştır. Peki Kur'an ne demişti? Andolsun ki, bir rüzgar gönderir de yeşillikleri sarartırsak, bunu görünce hemen nankörlüğe başlarlar. Rum Suresi elli birinci Ayet.